Hoş geldin. Seni tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Adım Nurcan.
Hikaye nedir Nurcan?
Şimdi şöyle benim e, uzun giden bir ilişkim vardı.
Senin ilişkin mi var?
Evet.
Ne kadar uzun?
Bir yıl falan sürdü ama şu an bir buçuk oldu. Neyse e, uzak mesafe ilişkisi olduğu için ben bunu göremiyorum falan. Ben de hafta içi okulu ekip yani onun yanına gideceğim. O gün de e, normalde annemin de eve gitme, ablama geçmesi gerekiyor.
Bu yayınlanacak biliyorsun değil mi?
Biliyorum. <laughs> İnşallah babam görmez. Annem gel çünkü öğrendi bunları. Neyse sonra işte şey oldu.
Ne oldu?
<laughs> Araya girince ben unutuyorum. O gün de annemgil ablamgile gitmiyor. Ben de otobüs bileti falan almışım. Bursa'da bu arkadaşım. Sevgili. <laughs> Neyse on saat falan yol gitmişim. Beni arıyorlar, diyorlar sen neredesin? Ben de diyorum yani arkadaşımın doğum günü falan var. Yalana bak. Sonra işte e, eve gel falan diyorlar. Ben ablamı arıyorum, diyorum ki abla ben gelemem, ben Bursa'ya gidiyorum. Önce bana inanmıyorlar çünkü böyle bir şey olacağını beklemiyorlar. Ailem Allah'tan yani sadece ablamla annem falan biliyordu sevgilimin olduğunu. Sonra bana şey yapıyorlar, sen şaka mısın falan. İnanmadıkları için yolu falan çek diyorlar. Tabii ben beklemiyorlar fotoğraf atacağım falan. Fotoğraf atınca böyle bir error veriyorlar. Sonra direkt şey yapıyorlar. Ben önceden sormuştum, kaçsam gitsem falan beni gelip alır mısınız? Yok almayız, gittiğin yerde kal demişlerdi. Ablam da ta zaten aynısını yapıyor. Diyor ki gelme bir daha, gittiğin yerde kal yapıyor. Ben diyorum ben ne yapacağım gittiğim yerde? Diyor giderken düşünseydin. Diyorum tam haklısınız, ben gelmiyorum. Sonra şey oluyor. Bir saat falan geçiyor. Afyon yoluna falan gelmişim ben. Üç saat kalmış Bursa'ya da. Muavini arıyorlar. Yani muavinle konuşturuyorlar. Ben telefonu kapatacaktım normalde ama kapatmadım. Kapatmayınca da çaldığı için mecbur açtım. Bu sefer polise falan giderlerse daha kötü olacak çünkü. Sonra muavine diyorlar ki indir o kızı yolda. Muavin diyor ki ben bunu burada nasıl indireyim yani. Sonra işte muavinle konuşmuş falan ablamın eşi. Diyorlar ki otogarda indirelim. Afyon otogarı. Sonra hatta e, şey oluyor. Muavin geliyor benimle konuşuyor, diyor ki sen evden kaçmışsın. Ben diyorum yok evden kaçmadım. Ben gideceğim geri gelecektim zaten yapıyorum ve gezmeye gidiyorum falan yaptım. Sonra biz seni indireceğiz dediler. Ben de dedim peki dedim. Erkek arkadaşımı arıyorum, diyorum ki sen gelme. Gelme, bunlar gelirse sen gelmeden seni de diyorum beni de çok güzel bellerler orada yapıyorum. Sonra zaten gelmedi. Sonra beni almaya geliyorlar. Saat on gibi falan ben Afyonkarahisar otogarında duruyorum. Bekliyorum onları. Artık benim o kadar uykum gelmiş ki kafamı koymuşum. Hiçbir şey umurumda değil. Hani geldiklerinde kızacakları falan umurumda değil o derece. Diyorum ki ben göremedim. Acaba taksiyle falan mı gitsem? <laughs> Hala gitme peşindeyim. <laughs> Saat gece dört. Ben kafamı koymuşum masanın üstünde uyuyorum. Böyle tak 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 masaya vurdular. Ben böyle bir dikildim. Ne oluyor diyorum. Diyorlar seni almaya geldik. Ama yüzleri de gülüyor. Gezmeye gelmişler. Bana kızmaya gelmemişler. Diyor ki gece yolculuğu güzel oldu. Oradan çıkıyorlar, yemekçiye falan götürüyorlar. Ben diyorum ki bari diyorum yani bir Bursa'ya da bir uğrasaydık <laughs> kızmayınca. Sonra şöyle yaptılar, sen de o cesareti aldık zaten biz dediler. Sen dedi bir daha yok. Sokak yüzü yok sana dediler ama ben yine çıkıyorum.
Ben bir şeyi merak ettim ya. İlişkin niye bitti?
Yani e, yalanlardan dolayı.
O mu yalan söylüyordu?
Evet. Benim bir arkadaşımla flört gibi bir şey olmuşlardı. Ben de bunu öğrenince. Ama beni kızdırmak için yapmış. Ben de buna inanmadım tabii ki de. O kadar saf değilim.
Bence çok safsın.
Çok safım. Bursa'ya gidecek kadar.
Kesinlikle.